Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sağlık açısından oldukça faydalı bir meyveden bahsetmek istiyorum. Bu yapacağımız kür, kür diyelim buna arkadaşlar. Ee, sağlığımız için çok faydalı. Öncelikle mesane, mide, karaciğer yağlanması, diyabet tedavisinde oldukça faydalı sevgili arkadaşlar. İdrar yolu enfeksiyonlarını söküp atıyor. Ayrıca antibakteriyel faydaları bulunan bu meyvanın e, mesane, idrar yolu ve birçok hastalığa iyi geldiği bilinmektedir. Kalp sağlığını da destekleyen, kolesterolü düşüren harika bir meyve sevgili arkadaşlarım. Ne yapacağız? Öncelikle baştan sona şöyle sizlere yaptığım aşamaları göstereyim. Meyvemizin adı kızılcık. Biliyorsunuz kızılcığı bilmeyen yoktur. Kızılcık meyvesini e, topladım arkadaşlar. Bu şekilde köyden. E, sonrasında kızılcığı kaynattım. Kaynattıktan sonra suyun içerisinde kaynattım. E, böyle bir renk alıyor. E, kaynadıktan sonraki <clears throat> kızılcıklarımızın son hali. Bunları da e, atmayacağız. Tabi bunlardan birçok var. Bir tencere dolusu. E, bunun da marmelatını yapabiliriz arkadaşlar. E, aynı reçel gibi çok güzel oluyor. Kısaca bunu söylemek istedim. Şimdi kızılcığın faydalarını dedik. Kızılcık kalp sağlığını koruyor. Kolesterolünüz var ise kolesterolü dengeliyor sevgili arkadaşlar. İdrar yolu enfeksiyonlarını sizin ve çocuklarınızın e, rahatlıkla içebileceği, tüketebileceği oldukça faydalı bir meyve sevgili arkadaşlar. Zayıflamak isteyen sevgili arkadaşlarım, sizler için de e, sindirimi kolaylaştırıp tokluk hissi verdiği için gün boyu zayıflamamıza yardımcı oluyor. Bağırsakları çalıştırıyor, metabolizmayı hızlandırıyor sevgili arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen kızılcıklarımızı e, toplama yeriniz yok ise pazarlarda, marketlerde mutlaka vardır. Alıyoruz, kaynatıyoruz.
Evet, ben bu şekilde kaynattım. Bu da kaynamış hali arkadaşlar. Birazcık soğuduktan sonra şişelerimi alacağım kavanozlarıma. Sonrasında soğuduktan sonra dolabımda saklayacağım. Günde e, en az üç bardak kadar tüketeceğim. Dilerseniz şeker koyabilirsiniz içerisinde kaynatırken. Dilerseniz şekersiz de yapabilirsiniz. Sağlık açısından oldukça faydalı bir meyve arkadaşlar. Her şeye iyi geliyor. Denemenizde fayda var. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.